Herkesi geçiştir de bize yapma birader.
Şule'ye o kapıyı ben açmasaydım. Allah kahretsin ne olacaktı?
Hüsnü abinin aracından GPS sinyali alamıyoruz.
Ölene kadar peşindeyim aşağılık herif.
Neredesin be çoban?
Zeki sen çocuğu aramaya devam et. Benim çobanı bulmam lazım.
Borcunu falan bekleyemeyiz. Zamanımız yok.
Polis kıpırdamayın. Dön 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 dön.
Bu iş sandığından biraz büyük müdürüm.
Kimin canı ne zaman ne kadar yanar hiç bilmiyorum.
Gerçekleri gösterelim. Bakalım o zaman ne yapacak?
Senin için bir videomuz var.
Yapmayın, yapmayın. Bırak, bırak, bırak.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.